Şöyle mi? S, S'de büyük mü peki?
S de büyük.
Bir dakika. S, Y, G, T, P, Y, T.
Evet öyle. Ona arkadaşlık at.
Tamam attım.
Attın mı?
Hı.
Geldi. Kabul ediyorum.
Evet.
Ettim. Tamam hadi. Gir oyuna ben.
Tamam ben şu korku oyununa giriyorum tekrar.
Tamam. Arkadaşlar şu anda oyuna giriyoruz. Uzun bir süreden sonra. Kansu girecek, ben de ona gireceğim. Oyununa gireceğim. Tamam. Korku oyunu değil mi bu Kansu?
Hı hı.
Oyunun adı SCP Games and SCP Monsters.
Saygı.
Efendim.
Sen, ama küfür etmemeye
Küfür etmeden oynayacağız. Tamam mı?
korkmazsak.
Korkmaz.
Saygın ama küfür edeceğimizde dilimizi ısıralım.
Heh. Tamam, küfür edince dilimizi ısıracağız. Dil ısırma cezalı.
Ya da
Efendim ne oldu?
neredesin sen?
Sen neredesin?
Neredesin dayı?
Bu nasıl bir ses be? Çok değişik sesler geliyor yaratıklardan.
Yaratık mı?
Aa, geliyor.
Heh buldum.
Allah, korkuyorum. Ölüyordum neredeyse. Oğlum bir yaratık mı?
Bir dakika.
Ben asansörde tek kaldım. Aha çıktım. Yaratık var yanımda. Siyah bir şey gördün mü?
Bu yaratık değil ki bizim adam. Bizim adam bu.
Oyuncu da değişik bir karakteri var değil mi?
Hı.
Şuraya, şu odaya girelim mi?
Lan adam kanka, kanka adam bok kıyafeti almış.
Kansu gel şu odaya girelim. He?
Adama bak.
<laughs> Yanında bok gibi bir şey geziyor.
<laughs> Bok zaten o.
Hadi gel şuraya girelim. Gel şuraya dokunalım mı şuna bir?
Hı hı.
Hadi ben de... Voah dedi benim adam.
Wolf mu?
Aha ve to finish it. Ey, this is incredible. Aa seninki de diyor. <laughs> Aa öldüm.
Hareket edemiyorum.
Öldüm. Aa, çok büyük bir yaratık var burada. Sakın başlangıca gelme.
Hani?
Bak gel göstereyim.
Başlangıç.
Göstereyim yaratığı, gel burada. Gel.
Ha, nerede?
Gel, takip et, takip et, takip et. Şuraya girmiş olabilir mi? Yo. Gel gel. Boş ver orayı. Bu oyun şu an çok korkunç değil.
Evet.
Hiç korkmadım ben. Ama oynamaya devam edelim.
Ben de.
Belki ortalara doğru korkarız.
Evet.
Şu kıyafeti giysem ne olur acaba?
Neredesin?
Kansu ben bir kıyafet giydim bak. Şuradan giy.
Ben de giydim.
Oha, silah var. Gördün mü silahı?
Hani?
Bak elimde silah var. Kansu.
Ha, evet bende de var.
Ateş ediyorum. Gel biraz gel. Oğlum korktum ya. Küfür ediyordum tam neredeyse.
Niye?
Korktum, bir anda çıktı o siyah yanında bok gezen var ya. Alo.
Alo.
Yanında bok gezen var ya, onu <laughs> gördüm. <laughs> Herkes niye simsiyah değil? Oğlum! Beyaz bir yaratık var.
Aa, SCP bu SCP.
Aa, SCP evet. Kaç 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 kaç. Kaç. Bir vurmaya çalışacağım. Bir şey olmuyor ki.
Lan, lan kanka SCP takılı kaldı.
Şu beyaza vuralım mı bir? Yaklaşmak istemiyorum aslında.
Oğlum SCP de.
Ana canı gitti. Canı gidiyor bak. Vuramıyorum ama canı gidiyor şu an. Aa, mermi bitti.
Benim
Gel biraz da. Aa, yaratık geliyor. O ne lan? Tövbe tövbe. Ana lan vuracak neredeyse beni. Oha, o ne? Bu ne lan?
Oğlum bu Mosasaurus mu?
Oğlum kocaman bir yaratık var. Aa! Öldürüyor.
Lan gidiyor.
Ağzına tüküreyim. Aa! Aa! Lan ağzını gördüm.
Ben çok saçma gidiyorum seni.
Yaratığın ağzına girdim. Yaratığın ağzına girdim neredeyse.
Ben çok saçma. Lan.
Ay! Ay! Kuyruğu var lan. Kuyruğuna bindim dinozorun.
Bak şu beyaz hala takılı kalmış orada.
Lan.
Lan geliyor. Oğlum can götürüyor.
Lan yaratık da.
Şu büyük Aa!
Oğlum üç yaratık var. Biri SCP.
Oğlum bir sürü yaratık var. SCP var ya. Lan öldürecek beni, ağzıyla geliyor.
O timsah bize bu.
Şş, kanka SCP'nin yanında da bok geziyor.
<laughs> Lan, lan bana geliyor. Bana geliyor.
Oğlum al. Lan bana vurduracağım yaratığı ya. Şu neymiş lan? Yo, hasarlı vermiş.
Sık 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 sık. Allah.
Ay!
Kanka SCP bug'a girmiş lan.
Değişik sesler çıkartıyor SCP. Allah, timsaha bak timsaha.
Kanka.
Şş, Kansu arkanı dönsene be. Timsaha bak.
Aa! Gel çıkalım.
Gel timsaha doğru gidelim. Timsah ne yapacak acaba? Aa! <laughs> Öleceğim lan. <laughs> Yiyordu neredeyse beni.
Dayı. Aa, siren kafanın resmi var.
Ana siren kafa.
Bu ne alaka?
Siren kafa SCP mi?
Ne alaka ya?
Oha adamın ya yanında bok geziyor yine. <laughs> Şu boku nereden alıyorlar?
<laughs>
Ben de alacağım. <laughs>
Sayı siren kafa mı gelecek ileride siren kafa resmi varsa?
Aynen. Kansu.
Kanka o timsah bana vurdu ha.
Kansu.
Efendim.
Sence bu kadarlık yeter mi?
Bence yetmez.
Tamam bir iki dakikalık daha bir çekelim, tamam mı?
Hı hı.
Ya da böyle bir 5 dakika daha çekelim, tamam mı? 5 dakika.
Hı hı.
Tamam hadi. Devam. Tüfeği aldım ben, tüfek. Tüfek aldım.
Ay yaratıklar bitti.
Yaratıklar bitti bak. Şş, Kansu. Gelsene şuna bak, arkası mor.
Hı.
Girelim mi içeri?
Hı hı.
Gel. Değişik bir yere geldik. Bu ne lan?
Aa.
Aa!
Aa.
Oha! Yılan gibi bir şey bu, yılan.
Allah.
Yılan var, gel ya. Ben ya! Oha! Öldürüyordu beni. Canımın yarısı gitti neredeyse. Kaç kaç. Vuracak. Gelecek. Ağzını açacak, gelecek. Ay! Dibimden geçti.
Ben intihar ediyorum.
<laughs> Salak öldün mü?
Yok.
He.
Olur. Ay, küfür ettim.
Ha, tekrar. Küfür mü ettin?
Küfür ettim. Ay, dilimi ısıracağım şimdi. Aa, acıdı lan.
Özür dile.
Ay. Yine küfür ettim.
Bak lan diyor ya.
Dilimi iki kere ısırdım.
<laughs> Aferin.
Sen neredesin oğlum? Ben seni göremiyorum. Ben geri geldim. Ha, gördüm şimdi. Ben şu maviye gireceğim.
Kanka ben şöyle bir yere gidiyordum.
Bak maviye girdim.
Senin nasıl buldum ben?
Maviye. Mavi daha güzel. Bence onu giy. Kansu. Maviye giy. Mavi daha güzel.
Ben de giyeceğim.
Giydin mi?
Hı hı.
Okey. Hadi gel. Şuraya çıkalım mı? Şu odalardan birine gireceğim ben. Bu ne lan? Boş ver, boş ver. Bomboş bir şey.
Kim bağırıyor?
Aa! Kapıda takılı kalan yaratık çıkmış. Çıkmış kapıdan en sonunda.
Lan duvardan geçti lan.
Bu sefer korkunçtu ama.
O minigun gelmiş.
Ne gelmiş?
Minigun var.
Minigun mı? Minigun nerede?
Bak minigun var bende.
Bir dakika ben... Oo, bana da bir tane küçük bir silah gelmiş.
TP, TMP mi?
Parıltılı diye, parıltılı diyor. Tabancaymış, tabanca.
Kanka bana minigun, kalkan ve TMP gelmiş.
Bana sadece tabanca geldi. Bir tane boktan bir tabanca verdiler.
<laughs>
Adama minigun kalkan veriyorlar, bana bir tane tabanca vermişler sadece. Tabancayla mı öldüreceğim SCP'yi?
Bir de TMP geldi bana.
He?
TMP de var bende.
Tabancayla mı öldüreceğim SCP'yi? Şuraya küçücük bir şey.
<laughs>
Şuna bak. Bak. Adam elinde 1 metrelik minigun var, bende tabanca. Kansu. Bu benim kanalımda videoyu açacağız ya şimdi.
He.
Hemen sonra da senin kanalında çekelim, tamam mı?
Yok kanka abartmayalım.
Oğlum bence güzel olur ya.
Lan geliyor değil.
Çekelim oğlum. Hem de eğlenmek için zaten. He? He? Tamam mı?
Dur. Dur dur. Ağlıyor ağlıyor, aldanma ağlamasına.
Kansu.
Hı.
Bu videodan sonra bir de şey çekelim bugün yine. Lan adam yedi.
Vur vur vur.
Bu videodan sonra bir de yine senin kanalında hemen bir tane daha Roblox çekelim.
Bunun canı mı doluyor?
Evet. Aa, ben öldüm. Beni öldürdü. Parçalarımı yiyor şu an. Bacağımı falan yedi lan.
Adam yerde yuvarlanıyor lan SCP.
Bacağımı yedi lan az önce. Bacağımı yedi. Kanka bak şimdi.
Lan Rüzgar, kapıyı kapat.
Kanka bak şimdi ne giyeceğim. Geliyorum yanına.
Saygın.
He.
Hani SCP'nin normal bağırması. Aa, aa, aa
He.
ya.
Evet.
Öyle bağırdı az önce. Normal bağırmasını yaptı.
Bak bak. Kanka 14. dakikada kapatacağım videoyu, tamam mı?
Tamam. Minigun'la vurayım ya.
Ben de şununla vuracağım. O canı gidiyor.
Lan, kaçıyor kaçıyor.
Kaçıyor. Kaçma.
Benden kaçıyor. Onu bize kovala. Hayır, gelme gelme. Yo yo, kaçıyor kaçıyor. Lan yazıklar olsun sana be. Kocaman canavarsın, bizden kaçıyor.
Cidden ya. Velet canavar.
Çıkıyor.
Canavar velet bu arada.
Aha baka girdi, canı azalıyor. Vurun vurun vurun. Canı turuncu şu an.
Kırmızı.
Evet. Neredesin sen?
Arkandayım ya, vuruyorum.
Ha evet. Hadi öldür. Öldürelim.
Öldü.
Ben bir TMP ile vuruyorum, bir minigun'la. Aa, vur vur vur.
Öldü, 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 öldü. Kapatalım mı artık?
Yes.
Öldürdük SCP'yi, kapatıyorum.
E, istiyorsan kapat.
Bu kadar, bu videoluk bu kadar da, hadi bay bay arkadaşlar.
Bay bay.